Dinlendiğini öğrenince günler sonra İstanbul'a ulaştı. Kısıklı'daki evine kadar gitti. Ama olmadı. Başbakanın koruma engeline takıldı. Ne yaptıysa aşamadı. Üzgündü Nimet Ataş. Büyük umutları vardı sokak çocukları için.
Biraz kırgınım aslında çünkü o kadar yol geldim. Bir kardeşleri olarak beni kırmayacaklarını sanıyordum. Görüştürmediler.
Peki ne dedi korumalar sana?
Korumalar taleplerimi ancak yazılı şekilde iletebileceğimi söylediler.
Kırgındı ama kızgın değildi.
Bir noktada kızmıyorum çünkü onlara göre şimdi onlara böyle gelebilir ya, bir sokak çocuğu gelip koskoca bir ülkenin başbakanıyla görüşmek isterse, biz bunu görüştürürse sonra hani diğerleri de kalkıp gelmeye çalışır falan.
Nerede olduğunu günler sonra söyledi ailesine. Tabii 45 gün önce evden çıktığı zamanki kiloda da değildi.